Ben oyunlara gireyim saat 10 gibi. Onu 5 geçe falan oyunlara gireriz. Hani bırakıyordum, bırakacağım ya, ileride bırakacağım dedim ya oğlum. Deli para kazanacağız diye yapılan oyun nasıl patlamış? Ondan sonra oyunlara giriyoruz.
Sektöründe kabaca benim için iki tür firma var. Birinci tür firma full para kazanma motivasyonuyla hareket eden firma. Olaya bakış açıları tamamen para kazanmamız lazım, o zaman ne oyun yapalım üzerine kurulu. Diğer türlü firmada bir oyun yapmak istiyoruz.
Bu çok yanlış.
Peki bundan nasıl para kazanırız firması? Yani hayalini kurdukları bir oyun fikri var. Amaçları o oyun fikri üzerine nasıl para kazanacaklarını bulmak. Diğerinde ise para kazanmak istiyorlar, o yüzden oyun yapma amaçları var.
Bu doğrusu.
Bu iki firmadan bahsettiğim o para kazanma motivasyonuyla oyun yapan firmanın başarıya ulaşmasını ben biraz güç görüyorum. Tamam, bir iki projeler tutabilir ama nihayetinde bir yerde patlıyor.
Bir yerde patlamak zorunda.
Bence en doğru ve en sağlıklı yöntem özellikle oyun sektöründe ne yapmak istediğine karar vermek. Bak ama para için değil, kendi vizyonun için. Hangi tür oyun seni heyecanlandırıyor, hangi oyun yapmak sana zevk
Ben de aynı fikirdeyim abi. Öncelikle kendi istediğin oyunu yapacaksın, sonra para kazanırsın üzerinden. Ama para kazanmak için oyun yapılmaz.
veriyor, bunu bulman lazım abi. Ondan sonra tabii ki nasıl para kazanacağını bulman gerekiyor ama sadece para kazanmak için bir şey yapmak olmuyor lan işte. Yani bir sürü firma gördük abi, sevdikleri şeyi yapmayı bırakıp sırf para kazanacağız diye başka bilmedikleri şeyleri yapmaya çalışan firmalardı bunlar ve hepsi yitip gitti.
Aynen öyle. Bu arada bu hayatın her yerinde böyle.
Ya yitip gitmedi bazıları ama büyük çöktü yani. İşte BioWare firması vardı, överdik severdik, Anthem'den sonra dağıldı gitti firma. Crystal Dynamics vardı, Avengers yaptı patladı. Platinum Games vardı, Babylon's Fall'la patladı. Daha sayarım yani, bunun örneği çok. Sıradaki aday da büyük ihtimalle Rocksteady Games olacak. Suicide Squad şu anda hiç heyecan uyandırmıyor. O oyunu inanılmaz ertelediler ve çıktığı zaman da çok övülecek bir şey olacağından emin değilim. Bu bahsettiğim örneklere yakın zamanda bir tanesi daha eklendi. O da Arkane Studios ve Redfall.
Arkane Studios. Ben nereden hatırlıyorum lan bu firmayı?
Bugün videomuzun destekçisi İtopya. İtopya ilgili ayrıntılara videonun ilerleyen kısımlarına bakacağız. Ayrıca bir kampanyayı da duyuracağız. Arkane Studios Dishonored gibi şahesere imza atmış, Deathloop'la bile övgü üstüne övgü almış bir firma. Öyle iyi işlere imza attı yani bu firma. Ama nihayetinde geçtiğimiz aylarda öyle saçma bir ürün çıkardı ki yani Redfall isimli. Gerçekten de son yıllarda oynadığım en olmamış oyunlardan biriydi Redfall benim için. Oyunun barındırdığı teknik problemleri bir kenara koyuyorum. Genel oyun mantığı, oyun döngüsü sıkıcıydı yani. Yani en azından ben çok sıkıldım. Bir de şey diyorduk ha, hani Microsoft bu firmayı satın aldı, oyunun kalitesi artık yüksek çıkar falan diyorduk. Microsoft'tan para aldılar, şimdi çok iyi şeyler yaparlar diyorduk. Ama ortaya çıkan sonuç Microsoft için bile kabus haline
Redfall için özür dilemiş lan firma.
geldi. Redfall hem teknik olarak hem de oyun olarak çok kötü bir çıkış gerçekleştirdi. Bu çıkış gördüğüm kadarıyla oyuncular da yalnızca Redfall'a
Oğlum bu arada bu da çok yıkıcı olmaz mı ya? Düşünsene bir, ama gerçi amaçları para kazanmaksa sadece yıkıcı olmaz.
karşı değil, Xbox Series konsollarına karşı da bir hayal kırıklığı yarattı. Oyunun co-op yapısı vardı, o sevilmedi, tamamlanmamış hissettirdi ve Xbox Series X konsolunda, o güçlü olan konsolda yalnızca 30 FPS çalışıyordu. Hiçbir 60 FPS seçeneği falan sunmadılar oyun için. Yani özellikle bir tık hızlı olan bir FPS oyununda 60 FPS seçeneğinin olmaması büyük sıkıntı.
İğrenç. Çok kötü.
Ama bu teknik kısıtlamalar bir yana oyunun kalitesinin çok aşağıda olması asıl problem aslında. Arkane gibi özel oyunlar geliştirmiş, oynanış anlamında çok iyi işler yapmış bir firma bu kadar sıkıcı bir şeye nasıl imza attı ya?
Ben bunları muhtemelen Dishonored'dan duydum.
Onlar da böyle co-op ilerlemeli servis oyunu kafasına gömdüler kendilerini. Ama niye lan? Niye böyle bir şey yaptınız oğlum? Sizin çok iyi yaptığınız bir şey varken niye bu yola girdiniz yani? Bazıları mesela bu oyun için Microsoft suçlu buldu. Sonuçta Arkane bir Bethesda firması. Bethesda da Microsoft tarafından geçtiğimiz yıllarda satın alındı.
Evet yani şimdi mesela satın alıp zorla bir projeye de ilerlenmiş olabilir mi?
Sonrasında da böyle bir oyuna imza atıldı. O zaman bunun sorumlusu Microsoft dendi. Ama işin aslı aslında Redfall'un geliştirilmeye karar verilmesi Microsoft'un öncesine dayanıyor. Ortada bir satın alma falan yokken yapılmaya başlanan bir oyun bu.
Ha.
Ama bir yandan da Microsoft'la alakası var çünkü değişik bir ilişkileri var.
Değişik.
Nasıl mı? İşte bundan birkaç yıl önce Microsoft ortada yokken Bethesda şirketin bir önceki sahibi ZeniMax şirketi satmak istiyordu. Tabii de şirketi satmak istersen karlı satmak istersin değil mi? Bu yüzden de ZeniMax şirketin değerini arttırmaya amaçladı. O dönemde de en çok para yapan oyunlar, en çok uzun vadede para getiren oyunlar servis oyunlarıydı. Neden abi? Çünkü hikayeli böyle bir kere alıyorsun, bitiyor işin sonra ama servis oyununu aldıktan sonra da bir şeyler satın almaya devam ediyorsun içeride. Bu yüzden de uzun yıllar yüksek gelir bırakabiliyor. O yüzden de ZeniMax servis oyun sayısını arttırmak istiyordu. Ne kadar çok servis oyunumuz
Servis oyun dediğimiz mesela Valorant bir servis oyun mu oluyor? FPS ve servis oyun mu oluyor? CSGO FPS ve servis oyun mu oluyor? Evet, okey, tamam. Anladım.
olursa bunlar ne kadar çok para kazandırırsa şirkette o kadar yüksek değerle satarız diye düşünüyorlardı. O yüzden de sahibi olduğu firmalara bu fikri empoze etti. Tabi bu fikrin yansıdığı firmalardan bir tanesi de Arkane Studios oldu. Çünkü Arkane Studios 2017'de çıkarttıkları Prey ile çok başarılı bir satış süreci geçirmemişti. Evet, Prey sevilmişti, eleştirmenler tarafından beğenilmişti, oynayanlar büyük saygı duyuyordu ama sonuçta sattı mı oyun satmadı.
Ben bu oyunu duydum bu arada.
Tabi Arkane'in bu işte biraz patlaması da okları onun üzerine çekti. ZeniMax de o dönemde dedi bakın yaptığınız oyun satmıyor. Gelin siz servis oyunu yapın, parayı kıralım.
Twitch'teki ilk yorumum, hoş geldin.
Arkane de büyük ihtimalle panik oldu ya da emir demiri keser dedi bilmiyorum ama bu talebi kabul etti.
Emir Demir'i keser kardeşim.
Tamam dediler, biz böyle bir servis oyunu yapacağız. Online özellikleri barındıran bir iş olacak. Projenin başına da Arkane'in merkez stüdyosu olan Arkane Austin geldi. Arkane Austin'de o dönemde Ricardo Baer ve Harvey Smith vardı. Bunlar Arkane'deki en deneyimli insanlar yani. Arkane'in bir numaralı kişileri şu anda. Ve onlar projeye devraldılar, dediler ki biz bu yeni multiplayer oyunu yapacağız. Ama ortada bir problem vardı. Problem şu: Arkane'in multiplayer oyun yapma tecrübesi yoktu.
Para mı?
Yani Deathloop'ta bir tık bir şey yaptılar ama o da çok minik bir şey. Onun dışında Arkane multiplayer oyun kafasından hiç anlamıyordu.
SSX hoş geldin.
Şirketin kafa yapısı abi tamamen sürükleyici single player oyunlar yapmak üzerine kurulu. Ya üstelik Arkane'in belli bir çizgisi var. Bugün size desem ki Arkane bir oyun yapıyor diye kafanızda 3 aşağı 5 yukarı bir şey oturuyor ya. İşte bu yüzden de bir multiplayer Arkane oyun yapacağız dendiğinde şirket içinde ciddi bir kafa karışıklığı yaşandı. Çalışanlar kendilerinden tam olarak nasıl bir şey istendiğini anlamakta güçlük çekti o dönem. Hatta daha kötüsü abi projenin başındaki insanlar da tam olarak ne yapmak istediklerinden emin olamadılar. Şirket içindeki anonim kaynaklara göre projenin başındaki iki isim yani Harvey ve Ricardo oldukça heyecanlıydı proje için ve iyi niyetliydi. Ancak bir türlü projenin düzgün akması için doğru akışı çıkaramıyorlardı. Sürekli bir kararsızlık halindeydiler. Projeyi oradan oraya çekme durumları vardı.
Ya muhtemelen buradaki problem ne biliyor musun? Microsoft gibi çok böyle detaycı, işte her şey bizim dediğimiz gibi olacak, bu oyun öyle olmaz, böyle olacak. Bu firmada muhtemelen satın alındıktan sonra diyordur ki tahminimce, ya abi şöyle yapalım. Microsoft da diyor ki hayır, öyle yapmayacaksınız. Biz bunu istiyoruz arkadaşlar, böyle yapacaksınız. O diyor ki hani böyle yapalım, hayır böyle. Böyle böyle derken ondan sonra böyle gidene kadar buradan patlıyordur.
Mesela bir gün gelip bir özellik için Far Cry'den örnek verirken ertesi gün aynı özellik için Borderlands'tan örnek vermeye başlıyorlardı falan. Yani şirkette çalışanlar tam anlamıyla yönetilemeyen bir projenin içerisinde savruluyordu. Bir o yana bir ona gidip geliyorlardı. Üstelik dediğim gibi abi en büyük problem şirketteki çalışanların single konuda deneyimliyken multiplayer oyun yapmaya çalışması tutmuyordu bir türlü.
Tecrübesiz.
Bir de tüm bunların yanında Arkane'in in-house stüdyolarının çok büyük olmadığını da söyleyeyim. 100 kişiden az çalışanları var. Bu çapta, yani hayal ettikleri çapta büyük bir oyun yapmak için 100 kişi oldukça yetersiz. Rakiplerine baktığınız zaman orada çok daha fazla insan görüyorsunuz. Şimdi üst üste koy abi. Hem yönetilemeyen proje hem şirketteki çalışanlar tam oyuna hakim değiller, o türe hakim değiller, hem de az kişiler.
Yani düzgün bir şey çıkamaz.
Yıllar içinde de oyun tam anlamıyla oturmayınca Arkane'de moraller çok dibe düştü.
Normal yani o zaman.
Oyun yapma işi biraz da tutku işi yani. Ve yaptığınız şeyden gerçekten hiç zevk almıyorsanız bir yerden sonra çileye dönmeye başlıyor. Hem projenin kalitesi düşüyor hem çalışanların verimi düşüyor. Her şey düşüyor yani. Sonuç olarak ne oluyor? Tabii istifa etmeye başlıyor insanlar. Bu söyleyeceğim %100 resmi bir sayı değil ama iddialara göre Prey'de çalışan, yani 2017'de Arkane'de çalışan geliştiricilerin neredeyse %70'i Redfall'un geliştirme sürecinde işten ayrıldı. Bak %70 diyorum.
Oha.
Hani işin vehametini buradan bile anlayabiliyoruz.
Tüm ekip gitmiş lan.
Tabii işten ayrılan geliştiricilerin yerini doldurmak için çalışmalar da başladı o dönem ama şöyle bir sıkıntı vardı abi. O dönem zaten Arkane çok yüksek maaş veren bir firma değildi. Bir de bunun üstüne şöyle bir enteresan durum var. Arkane'in merkezi Texas'taydı. Ya bilmeyenler için Texas Amerika'nın biraz daha muhafazakar eyaletlerinden biri, hatta bayağı muhafazakar eyaletlerinden bir tanesi. Amerika'da her eyaletin ayrı yasaları, yönetimleri olduğu için elbet Texas'ın kanunları da biraz daha muhafazakar bir çizgide. Oyun geliştiricileri de çoğunlukla siyasi olarak bu çizginin karşısında yer alan insanlar olduğu için Texas'a gitmek biraz zor oluyordu onlar adına. Hani işe alırken olay sadece maaş da değil, yani bulunduğunuz lokasyondan da bazen sıkıntı yaşayabiliyorsunuz.
He.
İşin komik tarafı da şu, Redfall henüz çıkmadığı için Arkane bunu duyuramıyordu tabii işe alırken. Tam olarak nasıl bir oyun yapacaklarını bilmiyordu işe başvuran insanlar ve gelenlerin büyük çoğunluğu hikayeli oyun yapmak için geliyordu oraya. Çünkü Arkane'de niye çalışmak istiyorsun abi? Dishonored gibi bir şey yapmak için çalışmak istiyorsun. O heyecanla geliyorsun, o heyecanla işe başvuruyorsun. Bir bakıyorsun ortada öyle bir şey yok. Arkane bu yüzden de biraz sıkıntı çekti. Yani tecrübeli multiplayer oyun yapan insanlar bulmakta sıkıntı yaşadı.
Ama aslında yani para varsa bulurlar ya.
İşte tam bu sıkıntıların ortasında Microsoft devreye girdi ve ZeniMax'in satış için gösterdiği çabalar sonuç verdi ve Microsoft şirketi satın aldı.
Yani abi koskoca Microsoft var.
Dolayısıyla Arkane Stüdyosu artık bir Xbox stüdyosu olarak çalışacak.
Ha şimdi Microsoft giriyor, tamam.
Tabii Microsoft ZeniMax'i alırken Arkane için almadı yani asıl Bethesda için aldı. Neden? Doom var, Elder Scrolls var, Fallout var, yani bu dev markalar için aldı asıl olarak ama Arkane'in yaptığı işler de küçümsenecek işler değil sonuçta. Bu yüzden Arkane de biraz heyecanlandı bu duruma. Çünkü Microsoft'a geçiş yapmaları belki onları Redfall'dan kurtarır diye düşünüyorlardı. Oyun şekil değiştirebilir, daha iyi prodüksiyon kalitesine geçebilir, farklı bir yola girebilir beklentileri vardı. Çünkü ZeniMax'in ittirmesiyle yapılan bir oyundu bu. Artık ZeniMax şirket sattığına göre kimsenin umurunda olmayabilirdi. Ancak artık yönetimden taraf mıdır, Microsoft'tan taraf mıdır bilmiyorum. Bu değişiklik bir türlü olmadı. Belki yönetim tarafındakiler bunu değiştirmek için gitmek istemediler Microsoft'un kapısına. Belki Microsoft yan gözle baktı ki Microsoft biraz bunu kabul ediyor.
Aleykümselam.
Yani Redfall'u yeterince iyi denetlemediklerini itiraf ediyorlar. O yüzden de bu satın alımının ardından da bir şey değişmedi. Redfall projesi o olduğu gibi devam etti. Bir tek PS5 sürümü vardı, onu iptal ettiler. Tamamen Xbox özel oyunu haline geldi oyun. Tüm bu mutsuzluk ve umutsuzluğun arasında tabii oyunun pazarlanması da lazım. Bu yüzden 2001 yılında Xbox sunumunda oyunun özel bir videosu gösterildi. CGI bir videoydu bu. Ve çalışanların çok da beklemediği bir durum oluştu. İnsanlar bu oyuna karşı gazlandı. Çok bir şey göstermemelerine rağmen, tamamen sinematik bir şey göstermelerine rağmen insanlar Arkane ismini
Ben nereden hatırlıyorum bu videoyu, hatırlıyor musun ben ya? Aleykümselam.
duydukları için heyecanlandılar.
Bu durum çalışanlara daha da büyük bir baskı olarak geri döndü. Çünkü çalışanlar yaptıkları projeye açık açık inanmıyorlardı. Ancak insanların gazlanması tam tersi bir etki yaratıyordu. O yüzden strese girdiler iyice. İlk etapta oyun 2022 yılında yayınlanacaktı Cadılar Bayramı döneminde. Sonradan yetiştirilemedi. 2023'e ertelendi. Sonrasında 2 Mayıs tarihinde de çıkış yapacağı açıklandı. Bu süreçte projenin başındaki insanlar oyunun tamamlanmadığını farkındaydı aslında ama bir noktada son aylarda her şeyin toparlanacağına inanıyorlardı. Oyun bir şekilde rayına oturacak diye düşünüyorlardı. Çünkü daha önceki oyunlarında da bu sıkıntıları yaşamışlardı. Yani oyun böyle olmuyor gibiyken son aylarda böyle bir ekstra çalışma, bir geç mesailer, bir bilmem ne derken oyun bu cilalanıp çıkabiliyordu.
Sonra birden düzeliyor.
Redfall'da aynısının olacağına güvendiler ama oyun çıktığında tam tersi bir etki yarattı. Bir facia çıkış geçirdi. Zaten Redfall oyun olarak çok beğenilmemişti. Yani hani oyun içeriği olarak da çok beğenilmemişti ama teknik problemler o kadar gün yüzüne çıkmaya başladı ki insanlar oyunun içeriğini konuşmaktan çok teknik problemleri konuşmaya başladılar. Bug'lar tam anlamıyla düzelmemişti, performans sorunları arşa çıkmıştı, mekanikler tamamlanmamış
Ya bu muhtemelen zorunluluktan çıkmış o zaman. Yani o kadar para harcandı, bari çıkaralım ne oluyorsa olsun kafasına mı girmişler?
gibi duruyordu. Yapay zeka çok kötüydü. Anlayacağınız oyunun çıkması için çok daha geniş bir süreye ihtiyaç vardı. Bir de Xbox'ta 30 FPS olması hop işleri iyice çılgına çevirdi oyuncular için. E ne oldu abi? Arkane'in imajı zedelendi. Microsoft'un imajı zedelendi. Herkesin imajı zedelendi. Kimseye katkı sağlamayan bir iş ortaya çıkmış oldu. Hem zaman kaybı hem vakit kaybı hem nakit kaybı hem de sinir çekiyorsun üstüne.
Her şeyi gitmiş harbi ya.
Yani her zaman inandığım şeyi tekrar yeniliyorum yani. Bu sektörde abi gerçekten yapmak istediğin şeyi yapmazsan olmuyor. Yani isteyemiyor, olmuyor.
Olmaz ya, öyle bir imkanı olamaz yani.
Başarıya ulaşamıyorsun işte. Ben para kazanayım, burada çok para var diye çok alakasız bir alana daldığın zaman işin içinden çıkamıyorsun. Elbet çıkan vardır ama bunlar çok küçük örnekler, çok niş örnekler. Geri kalan herkes ne kadar tecrübeli olursa ol ki Arkane çok tecrübeli firma. Bakın yani Arkane dün kurulmadı.
1999 harbi.
20 yıldan fazladır bu işin içerisinde olan insanların beceremediği bir şeyden bahsediyorum size. İşte BioWare örneğini verdim. Kaç yıldır bu sektörde, bu sektörün en köklü insanları başka bir şey yapmaya çalışınca, para kazanma odaklı bir şey yapmaya çalışınca olmuyor. Yoksa ben servis oyunu sistemine karşı değilim yani. Her şey hikayeli olsun, servis oyunu olmasın, online'a nefret kusuyorum falan gibi bir durumum yok. Benim kızdığım şey, sinirlendiğim şey bunu yapmayan firmaların para kazanacağız diye bunu yapmaya gitmesi.
Yapmaya zorlamalar işte.
Kaç tane örnek gördük lan son 2-3 yılda bu yüzden 4-5 tane büyük firma milyon dolarlar kaybetti ya. Zaman kaybettiler. Belki bambaşka güzel oyunları imza atabileceklerdi o sürede. Redfall'u ilk denediğim zaman bir davet usulü denemiştim. O zaman betasıydı ve bir saat oynama şansına erişmiştim yani. O zaman da söylemiştim. Hiç benlik bir oyun değil demiştim yani. Çok sıkıldım demiştim ki Arkane oyunlarını severim genel olarak. Yani Deathloop çok çok açmamıştı beni ama hani oyunun kalitesini anlayabiliyordum en azından. Redfall'da onu da görememiştim oynarken. Dedim benlik değil. Yani benim beklentim hatta düştü demiştim.
Sıkıcı yani bayağı.
Oyun çıktıktan sonra fark ettim ki bu tarz servis oyunu oynayanların da beklentisine göre değilmiş.
Yayın donuyor. Sende problem vardır.
Yani hem kendi kitleni kaybediyorsun hem yeni kitleyi kaybediyorsun. Öyle olunca da sonuç felaket haline dönüşüyor.
Felaket direkt bitmiş.
ZeniMax'in kafasını anlayabiliyorum. ZeniMax çünkü şirketi satma odaklı bakıyor. Bunun için de ne yapıyor? Değerlerini arttırıyor. Neden Microsoft'a giderken şunu diyecek. Bak bizim servis oyunumuz geliyor.
Servis oyunu da var aynen.
Bu servis oyunu ne para kazandıracak size? Bak burada da bir servis oyunu var. Aldıktan sonra milyonlarca kazanırsınız bundan. Bu kafayla geliyor. ZeniMax çünkü ticari bakıyor. Sen Arkane olarak buna bir çizgi koyamıyorsan Arkane olarak senin şunu demen lazım. Kardeşim biz bunu yaparsak batarız. Bu kadar kadroyla bu kadar isimle toparlanmaz. Ya bana 5 yıl süre tanı anca
Yayında problem... Sevgili dostlar, yayında problem yok ya. Birkaç kişi yazıp duruyor.
F5 atsın diyenler var. Yayın donmuyor baba. Sende problem var yani. Bir problem yok.
Oturturum kadromu yaparım ya da git başka firmaya yaptır. Ama sen bunu demeyip de yaparız abi ya hey dediğinde zor tingen. Microsoft'un da burada suçu günahı yok diyemem. Bence var suçu günahı. Çünkü nihayetinde abi senin firman lan Arkane. Xbox'a özel bir şey yapıyor. Yani Xbox konsol tarafında Xbox'a özel çıkıyor bu oyun. E bir zahmet aç da oyunu oğlum şu oyunu ya. Aç bir kalite kontrol yap lan. Bizim markamıza yakışacak bir oyun mu diye bir bak. Sen üst yönetim olarak her işe düşük kalite orta kalite fark etmeksizin olur dersen marka algın aşağı düşer. Zaten bu jenerasyonun başından beri düzgün Xbox markası adına oyun görmekte zorlanıyoruz. Hatta bu jenerasyonun başından beri değil, son bir 6-7 yıldır yani Forza'yı bir kenara koysan çok nadirdir senin gerçekten üst kaliteye oynayan oyunun. E çıkarttığın oyunlarda, pazarlama bütçesi harcadığın oyunlarda da bu kaliteyi göreceksek Xbox adına algı düşer.
Forza çok güzel bu arada.
Eyvallah Game Pass falan güzel ama kendi oyunlarının kalitesini de yükselt artık. Açıkçası bu noktada Starfield için gün sayıyorum.
Aleykümselam.
Çünkü Starfield buradaki durumu ciddi anlamda belirleyici olacak. Baldur's Gate 3'ten sonra Starfield'de olan bakış çok daha sert olacaktır. Buna %100 eminim. Çünkü Baldur's Gate 3 çıtayı bambaşka bir seviyeye çıkarttı. Aynı tarzda oyunlar olmasa bile
Bu Starfield ne zaman çıkıyor Starfield?
rol yapma oyunu ikisine karşılaştırılacak pek çok şey denk gelecek. Ve Starfield'ın olası ağır kötü eleştiriler alması işleri ciddi anlamda Microsoft için sıkıştıracaktır. Yani ben Starfield'ın kötü bir oyun olacağını düşünmüyorum.
6 Eylül.
Yani %5 %10 ihtimal veriyorum açıkçası. Ama belli de olmuyor bu işler işte. Gelelim İtopya'ya.
Starfield bence güzel olur ya. Starfield'ın kötü olacağını düşünmüyorum baba ben. <clears throat> Oynanır yani. Eylül, 9 Eylül mü 6 Eylül mü 11 Eylül mü? Herkes farklı bir şey yazıyor ya. Yayın donuyor bak, bunu fazla kişi yazmaya başladı. Acaba sizin bir mobil verinizde falan mı bir problem var? 6, 9, 11, 9, 6, 7. Starfield yazalım. Starfield Release date diyelim. 6 Eylül'de çıkıyormuş arkadaşlar. 6 Eylül 2023. Kendi kendinize şey yapmayın.